23 Nisan günü yaşadığımız İstanbul Depremi ve sonrasındaki insafsız bilgilendirme furyası ölüm korkumuzu tetikledi. Sorsanız pek çok insan ölümden korkmadığını söyleyebilir. Ama konunun detaylarına indiğimizde aklımızı kaçıracak noktaya gelebilir. Biliyor musunuz, benim anlam yolculuğumda yıllar yıllar önce ölüm korkusuyla başlamıştı. Üstelik bu korkuyu tetikleyerek beni bu konuyu hayatım boyunca incelemek zorunda bırakan şey de deprem korkusuydu. Ölümü düşünecek yaşta değildim ama o andan sonra aklımdan çıkmaz oldu. Uyku uyuyamaz oldum. Günlük hayatıma odaklanmakta da güçlük çekiyordum. Bugün sizlerle beni şahsen büyüten, kabımı genişleten ölüm korkusunu ve yaşama anlam katan boyutunu paylaşmak istedim. Ölüm korkumuz hem bizi hayatta tutar hem de eğitir. Yok olma korkusuyla baş etmeye çalışırken bizi tamamlanmaya zorlar. Merhaba, 23 Nisan günü yaşadığımız İstanbul Depremi ve sonrasındaki insafsız bilgilendirme furyası ölüm korkumuzu tetikledi. Tedirginiz, kimilerimiz panik halde, kimilerimizde ruhsal ve sinirsel rahatsızlıklar tetiklenmiş olabilir. Ben de bu hafta ölüm korkusunu ele alacağımız bir içerikle karşınızdayım. Bir yüzleşelim bakalım. Çünkü gölgede kalan her şey rahatsızlık verir. Bakılmadığı, yüzleşilmediği sürece daha iddialı hareketlerle dikkatimizi çekmeye çalışır. Ölüm fikriyle yüzleşmek de bundan çok farklı değil. Ölüm varoluşsal bir sorundur. Sorsanız pek çok insan ölümden korkmadığını söyleyebilir. Ama konunun detaylarına indiğimizde aklımızı kaçıracak noktaya gelebiliriz. Sinirlerimiz harap olabilir. Biliyor musunuz, benim anlam yolculuğumda yıllar yıllar önce ölüm korkusuyla başlamıştı. Üstelik bu korkuyu tetikleyerek beni bu konuyu hayatım boyunca incelemek zorunda bırakan şey de deprem korkusuydu. Hem size kendi deneyimimi anlatacağım hem de o gün başlayan yolculuğumu ve bu yol boyunca öğrendiklerimi biraz biraz paylaşmaya çalışacağım. Ölüm korkusuyla adeta psikolojik bir çıkmaza girdiğim sene sanırım 1994 yılıydı. Büyük Gölcük depremi bile henüz yaşanmamıştı. İstanbul depremi ile ilgili de neredeyse hiçbir şey konuşulmuyordu. Bilinmiyordu. Yani Büyük İstanbul Depremi olasılığı henüz halkın gündemine düşmemişti. Bense tamamen bir rastlantı sonucu denk geldiğim spekülatif bir bilgiyle depremde feci bir şekilde ölmekten korkmuştum. Henüz çok gençtim, yolun başındaydım. Her şeyin yarım kalmasından ve yok olma fikrinden çok korkmuştum. Detaylarıyla birazdan size de anlatacağım. Ama özetle benim ölüm korkumun temelinde yatan ikili, yarım kalma ihtimalinin yarattığı kaygı ve bunun yanı sıra tabii ölümün bilinmezliğiyle baş edememekti. Yani bana ne olacak, başıma ne gelecek, ölürsem nereye gideceğim gibi zor sorulardı.
Genç bir insan için çok zorlu bir süreçti ama bu korku beni yaşamın anlamıyla buluşturdu. İlginç olan şu ki ölüm korkusu doğru yaklaşıldığında hayatı daha derin yaşamanın anahtarı da olabilir. Çünkü ölüm farkındalığı aslında yaşamı kıymetli kılar. Bizi şimdi de tutar. Sevdiklerimize, sahip olduklarımıza daha sıkı sarılmamızı sağlar. Kendimize asıl önemli olan ne sorusunu sordurur. Biliyorum pek çoğumuzun inançları doğrultusunda öte aleme dair bir açıklaması var. Ama yine biliyorum ki şiddetli bir ölüm korkusuyla tetiklendiğinde bu açıklama tuzla buz oluyor. Bakın, ölüm korkusu pek çok sebepten kaynaklanabilir ya da tetiklenebilir diyelim. Her birimizinki farklıdır. Benzerlikler olabilir elbette. Ama eğer bizi neyin tetiklediğini bilirsek, doğru soruları sorarsak, çalışmaya nereden ve nasıl başlamamız gerektiğini de öğreniriz. Yumuşak karnımızı biliriz. Aksi takdirde derdimize deva olmayacak yerlerde ve yollarda vakit kaybederek daha da kayboluruz. Paniğimiz de bu sırada artar. Nihayetinde mesajı alınmamış bir çağrı bizi psikolojik bir travmanın eşiğine kadar getirebilir. Deprem elbette benim alanım değil ama depremde ölme ihtimali benim sebebim oldu ve yıllar içinde beni baştan yaratan, yapılandıran bir sürecin de sebebi oldu. Ölüm hayatın bir gerçekliğidir, deprem de ülkemizin bir gerçekliği. Ama ölüm bir an, deprem de öyle. Yakın zamanda yaşadık ve gördük. Kaygı ve endişe ise her gün öldürür. Her gün varlığımızdan, canlılığımızdan bir parça daha alarak bizi güçsüz düşürür. Yaşamla olan bağımız incelir. Hayata tutunma arzumuz, hevesimiz zayıflar. Bu da her gün biraz daha ölmektir. Yani yaşarken yok olmaktır. Dolayısıyla gittikçe korktuğumuz şeyin yaratanı ve yaşayanı oluruz. Amalarınızı ve itirazlarınızı eğer varsa bir süreliğine rafa kaldırın ve anlatacaklarıma lütfen kulak verin. Ölüm yaşamı anlamlı kılar dedik. Kutupluluk ilkesini hatırlayın. Her şey zıttıyla görünür olur. Ve zıt kutuplar enerjiyi birbirlerine yönlendirerek bütünün her boyutuyla deneyimlenmesine imkan sağlar. Peki ölümle yaşamın kutupluluk yaparak bize aktardığı bilgi nedir? Genel bir tanımla var olmak diyebiliriz. Ölüm bir yok oluşsa, yaşam varlığı iliklerine kadar hissettiğin karşı kutbudur. Benim yolculuğumda bu iki uçta savrulurken yaşadığım deneyimlerle ve onlardan kendimce çıkardığım bilgi dağarcığıyla oluştu. Bugün olduğum kişiyi bunlar yapılandırdı. Şimdi gelin birlikte bu yolculuğun başladığı güne gidelim. Olay yerini, detaylarını hatırlamak benim için de ilginç bir deneyim olacak.
20'li yaşlarımın başındaydım. Genç, büyük hayalleri olan, umut dolu ama oldukça tedirgin bir insandım. Üniversite 3. sınıf öğrencisiydim. Aynı zamanda da ulusal bir televizyon kanalının haber merkezinde stajyer muhabir olarak çalışmaya başlamıştım. Yani henüz öğrenciyken oldukça şanslı bir başlangıç yapmıştım anlayacağınız. Sabah haberlerini hazırlayan bir ekipte çalıştığım için biz gece mesaisi yapıyorduk ve sabah saatlerinde evimize dönüyorduk. Herkesin işine gücüne gittiği saatlerde ben evime dönmüş, odamdaki küçük televizyonda bir şeyler izleyerek uykuya dalmaya çalışıyordum. TRT kanallarından birini açmıştım ama hangisi olduğunu inanın bugün net olarak hatırlamıyorum. Ama ekranda meşhur kahin Nostradamus'un kehanetlerini anlatan bir programa denk gelmiştim. Sanırım Nostradamus adını da ilk kez o programda duymuştum. Programda 1998 yılında İstanbul'da büyük bir deprem olacağından bahsediliyordu. Ama bu öylesine büyük bir deprem olacaktı ki yer yarılacak, İstanbul'da taş üstünde taş kalmayacaktı. Ve meşhur kahinin yazdığına göre bu deprem toplu ölümlere sebep olacaktı. Başka ürkütücü detaylar da vardı ama oraları geçiyorum, hiç gereği yok artık. Fakat anlayacağınız ben uyumaya çalışırken küçük bir kıyamet senaryosu dinlemiştim. Hem de yaşadığım şehirde olacaktı tüm bunlar. Hem de verilen tarihe göre sadece 4 yıl sonra. Ekranın karşısında dona kalmıştım. Ölümü düşünecek yaşta değildim ama o andan sonra aklımdan çıkmaz oldu. Uyku uyuyamaz oldum. Günlük hayatıma odaklanmakta da güçlük çekiyordum. Çünkü çok değil 4 yıl sonra büyük bir depremde ölebilirdim. Bu fikir aklımdan çıkmıyordu. Dolayısıyla gelecek hedeflerim, hayallerim, umutlarım daha deprem gelmeden yerle bir olmuştu. Zamanla bu durum beni psikolojik bir çıkmaza soktu ve halimdeki değişikliği fark eden anneme durumumu açıklamak zorunda kaldım. Fakat izlediğim programdan bahsedemedim. Sanırım çekindim. Yani böyle bir şeye itibar edip karabasanlar görmeyi kendime yedirememiş olmalıyım. Fakat ölüm korkusunun, ölüme dair bilinmezliğin beni kararttığını, yaşama arzumu emdiğini, uykularımı kaçırdığını açıkça anlattım. Aslında gerçek olan da sadece bu kısmıydı. O program sadece bir vesileydi. İçimdeki bir düğmeye basmıştı o kadar. İçimdeki fayları harekete geçirmişti. Uyuyan devi uyandırmış, benimle yüzleşmeyi bekleyen gölgeyi de kabartmıştı. Ama aynı zamanda beni tamamlayacak, büyütecek olan parçamı da o andan itibaren servise sunmuştu. Cebren ve hileyle olsa da. Annem de sağlık sigortası rehberimizde bulduğu tek psikologdan benim için hemen bir randevu aldı. Tesadüf bu ya, psikoloğum da Türkiye'deki ruhçuluk akımının takipçilerinden biri çıktı.
O günlerde kendisiyle çok keyifli sohbetler yaptık. Psikolojik durumumu inceledikten sonra sorunumun bilgi eksikliği olduğuna hükmetti ve bana ölüm, ölüm ötesiyle ilgili kitaplar verdi. Teşhisi, yöntemi ne derece doğruydu ben bilemem. Benim konum değil. Ama benim hayatımda aldığım ilk ve son psikolojik destek de bu oldu. Yani benim özelimde çok işe yaradı. Sonrasında hep okuyarak, araştırarak yolumu buldum. Korkunun üzerine gitmek, gölgede kalana ışık tutmak, sorunlarıma, zayıflığıma, çaresizliğime hep iyi geldi. Onun sayesinde kendime iyi gelen ideal bir yöntem keşfettim. Dahası zamanla bu model benim yolum oldu. Socrates'e göre de ölüm korkusu bilgisizlikten doğarmış. Konu ne kadar ağır olursa olsun, okuyup bilgilenmek, öğrendiklerimi karşılaştırmak, analiz etmek ve kendimce bir açıklama bulmak beni heyecanlandıran, ayakta tutan bir süreç oldu. Çünkü bu süreç, bu yöntem ve bu yol beni hep tamamladı. Korku eksiltir, gölgeyle yüzleşmekse tamamlar. Yıllar yıllar sonra da bunları anlatan, paylaşan birine dönüştüm. Kendimi anlamak için anlatmaya başladım. Bu kanalda sayısız içerik yayınladım size. Hiçbirinde doğrudan ölüm korkusuna girmedik ama hepsinin içinde izi vardı. Mesela değersizlik ya da görülmemek. Bize varlıktaki kısmi bir yokluktan, dolayısıyla ölümden bahseder aslında. İnsan aslı itibarıyla tam ve bütünken, yaşam oyununda bir sebeple değersiz hissettiği zaman, görülmediği zaman eksilir ve bu sebeple varlık gücü düşer. İbnül Arabi'ye göre tüm yaratılmışlar varlığa da yokluğa da eşit derecede yakın dururlar. Bu yüzden alemde vücut bulmuş olan her şeye Arabi mümkünler der. Alemdeki bu sonsuz yaratılış okyanusundaki mümkünleri birbirinden ayıran şey varlığın noksanlığıdır. Varlığın noksanlığı ne kadar düşükse varlık mutlak yaratıcısına o kadar yakındır ve o kadar güçlüdür. Ölüm korkumuz hem bizi hayatta tutar hem de eğitir. Yok olma korkusuyla baş etmeye çalışırken bizi tamamlanmaya zorlar. Ölüm korkusunun ardındaki temel psikolojik altyapı aslında hayatta kalma içgüdümüz. Ölüm korkusu yaşamamız için var. Beynimiz yaşamı korumak için tasarlanmış. Tehlikeleri sezmek, tehditlerden kaçmak, bedenimizi ve varlığımızı sürdürmek için her an tetikte. Ama biliyoruz ki insan sadece içgüdüleriyle yaşamaz. Hayatta kalmak yeterli olmaz. O yaşamın içini doldurmak ister, onu anlamlı kılmak ister. İşte bu noktada bir yandan bizi hayatta tutan ölüm korkusu, bir yandan da yaşamımıza anlam katar. Eğer sonsuz yaşayacak olsaydık bir günü diğerinden ayırt edemezdik. Şimdi diye bir şey de olmazdı.
Diğer taraftan bu son olayda deprem sebebiyle alarma geçene kadar her şeyden şikayet ederken bir anda tek önemli şeyin hayatta kalmak ve sevdiklerimizin de hayatta olduğunu öğrenmek olduğunu fark ettik. Bunu o gün yaşadık ve deneyimledik. Ve bu deneyim aslında bizi merkezimize getirdi. Fabrika ayarlarına döndürdü. Fakat hemen peşi sıra zihnimize hücum eden düşünceler, bunları bol bol besleyen yayınlar korkuyu, endişeyi, paniği tekrar büyüttü. Elbette deprem gerçekliğiyle nasıl başa çıkacağımızı ben söyleyemem. Uzun yıllar haber muhabirliği yaptım. Büyük depremlerde, arazide de çalıştım. Hatta 99 yılındaki Gölcük depreminde Adapazarı'ndan günlerce yayın yapmıştım. Ve inanın televizyonda izlediğim kehanet tamamen aklımdan uçup gitmişti. Yıllar sonra fark ettim ki verilen tarihe çok yakın bir zamanda, İstanbul'da olmasa da yakın bir bölgede büyük yıkıcı bir afet yaşandı. Birçok insanın ölümüne sebep oldu. Birçok insanı yerinden yurdundan etti, kayıplar yaşattı. Bu deprem için yıllar öncesinden korkmaya başlayan ben hayatta kaldım. Ama biliyorum ki ölüm beni de bir yerlerde bulacak. Bu randevu kaçınılmaz. Ama o güne kadar hayatımın içini doldurmakla yükümlüyüm. Varoluşçu büyük düşünürler ölüm düşüncesini yaşamın doğal bir parçası haline getirmeyi başarmışlar. Herkesi de yaşamı sahici ve anlamlı kılabilecek bu tek gerçeklikle yüzleşmeye, gündelik hayatın içinde de ölüm farkındalığıyla yaşamaya davet ederler. Tabii bu durum hepimizin kaldırabileceği bir şey değildir. Ama çok ürküyorsak, korkup kaçıyorsak orada bir sorun var demektir. Kocaman bir gölge var demektir. Ve o gölge eninde sonunda bir şeylerle tetiklenecektir. Karşınıza dikilecektir. Ben özellikle 36 yaşımdan sonra yoğun okumalarla varoluşumu araştırdım. Psikoloji, mitoloji, felsefe, inançlar, okült bilgi, astroloji alanlarında hep kendimin yansımalarını aradım. Ve varoluşumun ucu bucağı olmayan yerlere uzandığını öğrendikçe içsel olarak korkularım sakinleşti. Şimdi hayatta kalma güdüm icabı elbette olay anında başıma bir şey geldiğinde tetikleniyorum. Ama diğer zamanlarımı ölümü ve buna sebep olacak ihtimalleri düşünerek geçirmiyorum. Sevdiklerimi kaybetme korkum da son zamanlarda oldukça sakinleşti. Buna da yol boyunca öğrendiklerim ve çalışarak içselleştirdiklerim sayesinde ulaştım.
Ve bulduklarımı sizlerle zaten videolarca paylaştım. Paylaşmaya da devam edeceğim. Çünkü bu benim hayatımı anlamlı hale getiriyor, yaşamaya değer hissettiriyor. Bugün sizlerle beni şahsen büyüten, kabımı genişleten ölüm korkusunu ve yaşama anlam katan boyutunu paylaşmak istedim. Kendi hikayemle birlikte. Anlatmak istedim, içimden geldi. Umarım bir parça her birinize ilham olabilmiştir. Güncel eğitimlerim ya da bireysel mentorluk danışmanlıklarımla ilgili bilgi almak isterseniz videonun açıklamalarındaki WhatsApp iletişim hattı üzerinden bana mesaj gönderebilirsiniz. Ve bunun yanı sıra her zaman olduğu gibi mail adresimden yazabilirsiniz. İnstagram hesabıma da direkt mesaj gönderebilirsiniz. Haftaya görüşünceye kadar kendinize iyi bakın, sevgilerimle.